Kuantum alanda bugün ne oluyor, gelecekte ne olur, dünya için, Türkiye için?
O da diyor ki bilimsel. Mesela bu bilimsel. Pardon. Nedir? Bir söylediğini ertesi gün başkasını söylüyorsun. Emaneti kolaylıkla birine vereyim de ben aklımı kullanmayayım, o ne derse onu yapayım diye bekleyen çok insan var.
Geleceğim o şifa çalışmasına ama şunu sormak istiyorum. Siz bu orman yangınlarının en alevli olduğu günlerde kendi Instagram'ınızı açtınız ve bir yayın yaptınız. Ben o yayını izledim. Ve orada yani bu kuantum alan acaba hani evet hep bireysel olarak hayatlarımızı daha iyileştirmek için nasıl kullanırız diye işte bu düşünce tekniklerini biz buna yormuşken kendi hayatlarımıza birileri çoktan bunun farkında ve kullanıyor mu? Kuantum alanda bugün ne oluyor, gelecekte ne olur, dünya için, Türkiye için bunları görebilmek, tespit edebilmek çalışmalarla mümkün mü? Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir fikrinizi almak isterim.
<clears throat> Yani tabii ki mümkün. Önce çok gerilere bakmak lazım. Çok çok gerilere bakıp da hani bilinen bu bize öğretilen tarih, senin programlarına bir sürü öyle değerli insanlar katılıyor. Bize öğretilen, empoze edilen tarihin aslında çok da doğru olmadığını bilirsen, kimsenin şeyinden gitmeden kendi aklını kullanarak araştırırsan şunu görüyorsun, tarih bir başka türlü başladı ve o tarih sahnesinin içinde yer alan karakterler var. En sırlı, en güçlü bilgileri insanlığa vermeden kendisi kullanan gruplar, kişiler vesaire vesaire. Nedir o? Şimdi konuştuğumuz şeyler. Daha da özetin özetini söyleyeyim. İnsanın en büyük gücü bilinçaltıdır aslında. Şu üst beyinle alt beynin koordineli bir şekilde çalışmasıdır. O zaman yapamayacağı şey yoktur. Bu ne demektir? Reklamlar vasıtasıyla bize aktarılan işte kelimeler sürekli, bazı kelimeleri sürekli tekrar ederek o kelimelere uygun kavramlara doğru bizi yönelten öncü kavramlar mesela. İşte sosyal mesafe, fiziki mesafe değil. İşte yeni normal. Bunlar hep hazırlık kelimeleri. Sonra bazı semboller. Bir şeyin sürekli tekrar edilerek, sanki gerçek olmayan bir şeyin sürekli tekrar ederek bir de bizim gözümüzde Tanrı yerine koyduğumuz, ilah yerine koyduğumuz profesör, akademisyen, işte o, bu, şu gibi hani böyle isminin başında şu böyle bir sürü şey olan, ne yapıyoruz biz? İşte o da diyor ki bilimsel diyor mesela, bu bilimsel.
Pardon? Nedir? Bir söylediğini ertesi gün başkasını söylüyorsun. Nasıl oluyor? Bak burada ne oldu? Kendi aklını kullanacaksın. Sonra en büyük mesele o grupların insanları Allah korkusuyla ve dinlerin özünü değiştirip, çarpıtıp peygamberleri bir güzel saf dışı ederek sahte bir din yaratarak insanları yönetmesinde saklı. Ama yine Kur'an'da Fatiha suresinin ilk cümlesi. Onun böyle olmayacağını söylüyor. İnsanlar okuyup geçiyor onu. Diyor ki Maliki yevmiddin diyor. Malik din gününün sahibi demek. İnsanlar diyor ki ona meal yazanlar işte kıyamet, hesap günü falan.
Hı hı.
Hayır efendim. O din günüdür. Nedir din günü? Dinin gerçekte ne olduğunu Tanrı'nın artık açıklayacağı bir dönemi kasteder. O dönemde bu dönemdir işte. O dönem tam da bu dönemdir. Tanrı bir şeyi açıklamak istediği zaman ona kim mani olur?
Hiç kimse.
Zaten planını çok önceden yapmıştı ve bu planını peygamberlere de dikte etmişti, söylemişti. Ve onlar kendi kitaplarında yani Cebrail vasıtasıyla bunu da söylemişlerdi. Ne oldu? Onun da üstü örtüldü. Gizlendi, saklandı, hadislerde saklandı. Ayetler başka türlü tevil. Mesela din gününü yani yaratıcı istese sanki onu hesap günü olarak koymazdı. Kıyamet diyemezdi sanki. Peki din günü dediğine göre değil mi?
Hı hı.
Hay Allah ya bu aslında ben kıyamet diyecektim bak görüyor musun falan. Ya böyle bir şey olur mu ya? Bir hukukçu bile bir dava dosyasında düzenlerken hakim, savcı, avukat falan her kelime çok önemlidir. Siyasetçiler de öyle. Politika o kelimelerle şey yapılan, yürütülen bir sanattır. Kelimeler çok önemli. Yani siyasetçi bilecek, hukukçu bilecek, yaratıcı bilmeyecek. Tüh Allah. Yani bak ona ben kıyamet diyecektim, din günü ağzımdan düştü mü diyeceğiz? Hayır. Özellikle söylüyor. Ve bunun ne olduğu hakkında <laughs> açıklamaları da var. Bütün peygamberlere ve diyor ki Kur'an'da biz İncil'de ve ondan önce Tevrat'ta da söylemiştik ki diyor, bir gün yeryüzünde iyi kullarım mirasçı olacaktır diyor. Şimdi bu müjdeyi ve haberi vermiş. Yani Tanrı şöyle mi yapacak? Ya öyle bir arkadaşlar pardon ya. Öyle bir şey söylemiştim. <laughs> Yani böyle mi diyecek yani? <laughs> Ve bunu kendi kitabının birinci ayetinin yaklaşık birinci cümlesi. Yani şu: Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbine hamdolsun ki, bakın şükür değil, hamdolsun. Biz ne zaman hamd edeceğiz? Gerçek din Tanrı tarafından tekrar peygamber aracılığına gerek kalmadan delilleriyle, kanıtlarıyla böyle kafaya vura vura açıklandığı zaman bize sadece teşekkür etmek, Allah'ım çok şükür ya işte bu ne güzel bir şeymiş diyeceğimiz zaman. Sonra arkasından da Malik Yevmiddin, din gününün sahibidir. Şimdi Allah bir güne, yani bir döneme sahip çıktığı zaman onu ondan kimse alamaz. Başka bir şey de yazamaz. Yani onun yerine bir şey yazamaz. Yani diyor ki bu böyle olacak.
Peki o günün bugün olduğunu nereden biliyoruz hocam?
O dönemin bu dönem olduğunu ben düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim.
Ne olacak yani? Ne bekliyorsunuz? Ne olacak? Ne bekliyorsunuz?
İşte bütün gerçeklerin tartışmasız bir şekilde saklanan, gizlenen gerçeklerin. Peygamberler niye gelmiş, din nedir, Tanrı nedir, insanın yaratıcı gücü nasıl çalışır, nasıl insan yeryüzünü bir oyun ve eğlence haline getirir, bir yaratım yeri haline, mutluluk nasıl elde edilir, yaratıcı bizi niye yaratmış, muradı ne, isteği ne, geçmişte neler olmuş, gerçek tarih ne, tartışmasız bir şekilde televizyonda izler gibi izleyeceğiz. Defalarca izleyeceğiz onu. Basacağız bir daha, basacağız bir daha.
Böyle bir şey, aşikar bir şekilde her şeyin açığa çıkmasını bekliyorsunuz.
Evet, aşikar, tartışmasız ve gizlenemeyecek bir güçte olacak.
Peki şimdi hocam siz o videoda bir de şey demiştiniz.
Bugün olur, yarın olur ama.
Yani yanlış da hatırlıyor olabilirim. Üstünden çok zaman geçti. Bir illüzyonla Hazreti İsa'yı gökten inmiş gibi gösterecekler. Böyle düşünüyorum demiştiniz. Doğru mu?
Yani evet, o bile olabilir. Evet, çünkü dini bu şekilde kullanıp insanları yıllardır köleleştiren bir sistem. Yani o kimisi kabalcı diyor, kimisi ben isim şey yapamıyorum, isim bulamıyorum onlara da.
Kimisi küreselci diyor, kimisi işte dünyayı yöneten karanlık güç diyor.
Küresel çete diyor. Evet, evet diyor. Yani zaten dinleri değiştirenler, aslını değiştiren, sahte bir din yaratanlar da o tip insanlar diyelim. Aynı kişiler değil tabii ki. Şimdi bu sahte dini yaratan kişiler, hani bu Mesih'in ikinci gelişi falan var ya, herkes bekliyor çünkü. Yani Müslümanlar da bekliyor, Yahudiler bekliyor, Hristiyanlar bekliyor. Birisi Mesih diyor, birisi İsa diyor, öbürü başka bir şey diyor falan.
Yani öyle bir şey yapabilirler ki bir kurgu, sanki gelmiş gibi yapabilirler. Bu sefer onun ağzından yine şey yapabilirler. Kandırabilirler yani. Böyle bir şey var. Ki bu da ayrıca söylenmiştir şeylerde, kutsal kitaplarda. İsa'nın kendisi demiştir. Ben tekrar geleceğim diye. Ve bu nesil bitmeden önce diyor. Nesil deyince onlar şeyi anlıyorlar. Havariler. Hani biz ölmeden önce. Hayır, yani bu vernal dönem bitmeden demek istiyor. Hatta onlar böyle mağaralara falan gizlenip mallarını falan bölüşüp İsa hani ha bugün ha yarın geliyor falan diye bekliyorlar. O nesil derken Vernal'i bilmedikleri için öyle zannediyorlar ve bu açık açık tarif etmiştir. Yani şöyle olacak, böyle gidecek, ben şöyle geleceğim. Onların çoğu da İncil'den kaldırılmıştır.
Ama sizin uyarınız gerçekten gelişi değil de bir sahtekarlığa aracı olacak gibi mi?
Yani hatta yani
Ben mi doğru hatırladım acaba?
yani evet öyle olabilir diyorum. İlla da o olur diye düşünmüyorum. Olabilir. Öyle bir ihtimal var. Çünkü onu da yaparlar. İnsanları kandırma konusunda. Çünkü bununla ilgili ipuçları vermişlerdi biliyorsunuz. Böyle hipnotize edilmiş bir İsa böyle geliyor falan. Böyle bir çizgi film var. Oradan tahmin edebilirsiniz. Ama bu Deccal ayartıcı demek zaten. Aklını kullanmayan insanların, yani dedik ya kolay kandırılırlar falan. Hani o bahsettiğim işte Bodrum'daki emlakçıya bundan sonra siz ne dersiniz onu yapacağım diyen, emaneti kolaylıkla birine vereyim de ben aklımı kullanmayayım, o ne derse onu yapayım diye bekleyen çok insan var. Ama yaratıcının muradı da aklımızı kullanmak olduğu için kullanmayanlara bir sürpriz hazırlaması ve bir ders vermesi de şey, yani ben <laughs> öyle bir şey olacağını düşünüyorum.
Yani hocam işler o kadar sarpa saracak, o kadar ileri boyuta gidecek ki sonunda yaratıcı da müdahale edecek. Yani sizin beklediğiniz böyle bir şey. Doğru mu yorumladım acaba?
Evet. Açığa çıkacak her şey.
Her şey açığa çıkacak.
Açığa çıkacak ama önce her şey iyice belirsizleşecek. Sadece aklını kullanan insanlar diyecek ki ha bu bundan oluyor, şu da şundan diyecek. Ama otorite meraklısı olan, otoritelere tapan insanlar, yine başa döndük. Yani başka şeyleri ilah edinmek. Devletler, hükümetler, işte akademisyenler, profesörler, o söylediyse doğrudur falan diyenler böyle gayet rahat giderken giderken bir bakacaklar etrafta kimse yok. Kandırılmışlar.
Ve yapayalnız kalmışlar. Yanlış bir yola girmişler bir de. O tabii ki çok şey olacak, acı olacak. Ama tabii ki onlar da sonunda bunu kavrayıp şey yapacaklar. Hiç kimse yalnız bırakılmayacak, hiç kimse gözden çıkartılmayacak. Ben öyle düşünüyorum. Yaratıcı bunu yapmaz. Hepimiz onun bir yerde çocukları gibiyiz. Ama o da aklını kullanmadı bunda. Vuralım poposuna bir tekme falan demez yani. <laughs> Biz bile çocuklarımızı birbirinden ayırmıyoruz da o bunu yapmaz. O hepsi uyarmak, farkına varmak ve aklını kullanmaya mecbur etmek için, onu zorlamak için yaptığı işler gibi geliyor bana.
Bir önce bir süre dediniz.
Bir süre bir süre hep böyle belirsiz gidecek, karışık, belirsiz. O bir şey söyleyecek, bu bir şey söyleyecek. Onu sen aklını kullanırsan anlarsın. Dersin ki ya bu lafı söyleyen kişinin bunda çıkarı var mı? Araştıracaksın. Kimin hesabına çalışıyor? Buradan nemalanıyor mu? Yani bu söyleminden ona bakacaksın. Arkasını dayadığı onun sponsoru kim? <laughs> Yani oradan hemen çıkar.
Çok enteresan. Arkadaşlar tarihi bir gerçek. Mesela sigaranın ilk içilmeye başladığı, işte böyle popüler olsun diye bütün filmlerde falan olduğu yıllarda doktorlar çıkıp ekranlarda sigara içilebilir, hamileler de içebilir, hiçbir zarar yoktur diye açıklamalar yapıyordu. Yani bu tarihi bir gerçek şu anda.
Tabii ki.
Kimsenin itiraz edemeyeceği.
Kesinlikle sigara firmaları onların sponsoruydu. Benim kayınpederim kendisi böyle anlatıyor şeyleri, eskileri falan. Bir ara bir yağ fabrikası vardı. Ondan sonra şey yapardık. Biz çocukken oynardık. Eve gelirdik acıkınca hemen annemiz ekmeğin üstüne o yağ sürer, üstüne de şeker atardı. Biz onu afiyetle yerdik falan. Onun reklamı yapılıyor. Reklamı kimler yapıyor? O zaman o dönemin doktorları, profesörleri falan. Sonra onların bu fabrikadan, yurt dışı kaynaklı bir fabrika, bayağı para aldıkları çıkıyor ortaya. Yıllardır o şeyi damarları şey yapan, kapatan, yani kan akışını bozan, engelleyen bir yağ olduğu çıktı ortaya.
Yani burada çok sorular gelecek eminim, aşağıda da yazacak. İlaç sektörü maalesef önce ilaçları yapıp sonra hastalıkları üreten, müthiş dünya yöneten bir sektör. Ama yine de ben burada Şanal Hoca'ya da sormayacağım, kendim de söylemeyeceğim.
Evet.
Herkesin soracağı iğnelerle ilgili bir şey var. İğne diyorum yoksa takılıyor.
İşte olalım mı, olmayalım mı, iyi mi, kötü mü? Ben sadece şunu çok net söyleyeyim. Ne olacağını tarih söyleyecek. Bugün nasıl diyoruz ki sigara %100 sağlığa zararlı ama doktorlar bir zamanlar için diyordu, hamileler de içsin diyordu.
Evet, evet.
Bugün bu konuda bir fikir beyan etmenin doğru olmadığını da düşünüyorum. Şöyle ki sadece fikrimiz var, bilgimiz yok, emin değiliz. Belki illa olunmalı, belki asla olunmamalı.
Evet.
Allah yardımcımız olsun, herkes kalbine sorsun, araştırsın ve doğru bildiğini yapsın, değil mi? Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. O yüzden bu konuda
Aynen, aynen.
böyle düşünüyorum.
Herkes kendi seçiminden sorumlu. Hani ben soruyorlar bana hocam olalım mı olma. Ben şey yapamam, size olun ya da olmayın diyemem diyorum. Ben söyledim diye de inanmayın. Ben söyledim diye de. Bu da ne diyor bu da? Müthiş. Diyor ki bir şeyi ben söylediğim için bile inanmayın. Denemeden hiçbir şeye inanmayın. Aklınızı kullanmadan hiçbir şeyi doğru kabul etmeyin diyor. Zaten bu böyle birisi olduğu için bu da oldu o. Onun adına işte Buda diyorlar.
Evet.
Sakyamuni, Siddhartha.
Yani böyle çok enteresan insanlığın bir dönemindeyiz. Bir gün, yani tarih bugünleri yazacak. Bakalım nasıl yazacak. Yani daha iyi göreceğiz o zaman.
Evet, evet.
İnsanüstü bir çağa mı geçiyoruz gerçekten?
Şeklinde. İnsan tabii, insanın bir üst seviyesine çıkıyor. İnsanüstü seviye.
O ne demek? Ya sormayayım böyle diyorum ama hadi o ne demek?
Bir de o var.
O dayanamayacağım.
Yani dedim ya bu alt üç çakradan üst şeylere geçmek. Yani düşündüğü şeyi anında oluşturan, kendinden başka her şekle girebilen, her şekle girebilen, Tanrı'ya benzer varlıklar olacağız bir süre sonra. Yani yaratıcının muradı bu çünkü. Amacı bu.
Ruhsal varlıklar.
Onun için buna
Daha ruhsal boyutta mı? Öyle mi?
ruhsal beden olarak da belki yaşlanmayan, uzun yaşayan, aklını sürekli geliştiren, belki düşündüğü gücüyle istediği yerde olabilen. Şimdi böyle bize biraz şey gibi gelir, bu ütopik falan filan gibi. Ama bütün bunları yapabileceğimize inanıyorum ileride.
Peki.
Buna tabii ki dünyanın hareket yönünde karşılaşacağı bir yüksek enerjili yerler var. Şey kuşağı, foton kuşağı vesaire gibi. Oradan geçerken, geçtikten sonra bambaşka bir şekilde olacak insan.
Oradan ne zaman geçeceğiz belli mi hocam onun bir hani dünyanın yönü belli.
Onu bilmiyorum ama foton kuşağından çok bahsedilir. Akaşa <laughs> yayınlarının kitabı var. Orada okumuşlardır arkadaşlar. Yani bazılarınız. Ama foton kuşağı diye girerseniz ona açıklar. Foton kuşağı bir süre dünyanın bir karanlık bölgeden geçeceğini, oradan geçtikten sonra artık hiç karanlık olmayacağını, sürekli aydınlık ve frekansın çok yüksek olacağını. Yüksek frekans demek tasavvurlarımızın anında gerçek olması demek. Ama ondan önce biz bu konuda talimli olacağız. Düşüncelerimizi kontrol etmek bakımından talimli olduğumuz için sadece iyi ve güzel ve yararlı şeyleri yaratabileceğiz ve bedenimiz şimdi olduğundan daha süptil, daha şeffaf, daha enerjetik olacak. Uyumaya, yemek yemeye ve su içmeye ihtiyaç duymadan belki de yaşayacağız.
İşte cennet hocam. Demek ki kıyamet kopuyor.
Aynen.
Cennete gidiyoruz. Karanlık.
Dünyada cennet. Dünyada cennet tabii ki.
Dünyanın cenneti. Çok teşekkür ederim Şanal Hocam.
Hak etmek lazım. Peki. Sağ ol, teşekkürler.
Daha çok merak ettiklerinizin cevabı için Şanal Hoca'nın eğitimlerine katılabilirsiniz, kitaplarını okuyabilirsiniz, videolarını izleyin. Biz de inşallah önümüzdeki dönemlerde yine buluşalım.
Çok teşekkür ediyorum. Eğitimlerden çok ben sistem çalışması yapıyorum.
Hı.
Bilinçaltında mevcut negatif duygu, inanç, travma frekanslarını nötrleme şeklinde. Ona kuantum sistem diyorum artık. O şekilde çalışıyorum.
Ben de sizi aradığımda yayın öncesi hemen bir baktınız durumuma. Bir ayar yapmıştınız, her şey yolunda <laughs> dediniz.
<laughs> Evet, evet. Ondan önce çalışmıştık ya.
Ara ara beni unutmayın.
Kontrol etmiştik. Aynen, aynen. İnşallah. Tamam.
Çok teşekkür ederim Şanal Hocam.
Peki. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Çok keyifli geçti. Geçen seferki gibi.
Bol faydalı olsun, bol şifa olsun inşallah.
Aklına, diline sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim Şanal Hocam.